Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sizler için her gün özenle hazırladığım yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı Magazin Hayatı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar, Türkiye'nin sevilen çiftlerinden birisi olan Kiralık Aşk dizisiyle yıldızları parlayan oyuncular Barış Arduç ile Elçin Sangu'dan yepyeni görüntüleri getirdim. Çiftin yeni şoklu fotoğraflarını sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar, şuna da bir açıklık getirelim ki ben hiçbir kimsenin yuvasını yıkmıyorum. Sadece kanalımda fanların ve izleyicilerimin beğenisini bu tarz videolar çektiği için kanalımda da paylaşıyorum. Anlayış gösterirseniz seviniriz. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Videomla ilgili yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ayrıca yorumlarda saygılı olmayı ve de topluluk kurallarına uymayı ihmal etmeyin. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.